Merhaba arkadaşlar. Ben Bünyamin Bıyık. Yeni bir eğitimde sizlerle beraberiz. Bugünkü eğitimimizin konusu I A T F on altı bin dokuz yüz kırk dokuz iki bin on altı Otomotiv Kalite Yönetim Sistemi Temel Bilgiler. I A T F on altı bin dokuz yüz kırk dokuz Kalite Yönetim Sistemi standardının iki bin on altı revizyonu ile farklılaşan terminolojisini, prensiplerini ve yeni yönetim anlayışıyla oluşturulmuş maddelerini detaylı ile yorumlamak ve her bir maddenin altında uygulama örnekleriyle anlatmaya çalışacağız. Dördüncü maddeyle devam ediyoruz. Bu maddeden sonraki maddelerin tamamı ve alt maddelerin kırılımları bizim denetimlerde birebir mesul olduğumuz ya da yönetim sistemi kurarken yapmamız gereken bütün gereklilikleri içermektedir. İsterseniz dördüncü maddenin içeriği nelerdir? Öncelikle onlarla devam edelim. dört nokta bir Kuruluşun bağlamının anlaşılması. Kuruluş amacını, stratejik yönünü ve kalite yönetim sisteminin istenen sonuçlara elde etmeye yeteneğini etkileyecek iç ve dış hususları belirlemelidir. Yani biz burada iç ve dış hususlar nelerdir? Bunları belirleyecekmişiz. Bu tarafımdan hazırlanmış bir doküman ve bu, e, bir kalite kontrol süreci var. Süreç tanıtım formuyla belirlenmiş. E, ve bu sürecin bir de akışı var arkadaşlar. Bu süreç akışının nasıl olduğuna dair kalite kontrol süreci bu. İşte <clears throat> girdi malzeme girdikten sonraki, e, devamındaki süreci anlatıyor. Aşama aşama işte <clears throat> girdi kontrolün yapılması, uygunsuzluk var mı yok mu, varsa ne yapmanız gerekiyor, yoksa ne yapmanız gerekiyor. Sonra kontrolün yapılması, <clears throat> e, kontrol yapılma, yapıldıktan sonra stok alanına konulması, makine tesisat ayarı falan falan derken <clears throat> kalite kontrol sürecinin sonuna kadar devam ediyor. Bu <clears throat> bir süreç akışı arkadaşlar. Bu süreç akışında her bir adımda, bakın burada her bir adımı otuz altı adımda belirlemişiz arkadaşlar burada. Her bir adımda işte seri imalat aşamasında, operasyon imalatında, proses kontrol imalatında, işte <clears throat> proses kontrol sonucu uygun mu, ölçümlerin doğrulanması, üretimin durdurulması, sorumluların belirlenmesi ya da ıskartaya ayrılması, bu gibi durumlarda bizde ne gibi riskler var, ne gibi fırsatlar var, bunları hep birlikte inceleyeceğiz. Dokuzuncu madde performans ve değerlendirme maddesi. PUKÖ modeli içerisinde kontrol et kısmındayız arkadaşlar. Peki izleme, ölçme ve analiz performans değerlendirmede biz neleri izleyeceğiz, neleri ölçeceğiz, neleri analiz edeceğiz ve neleri değerlendireceğiz.
Bunları hep birlikte bakalım. dokuz nokta bir Genel. Kuruluş aşağıdakileri tayin etmelidir. Bunlar nelerdir? A. Neyin izlenmesi ve ölçülmesi gerektiğini. B. Geçerli <clears throat> sonuçları güvence altına almak amacıyla ihtiyaç duyulan izleme, ölçme ve analiz değerlendirme yöntemlerini. C. İzleme ve ölçmenin ne zaman gerçekleştirilmesi gerektiğini. D maddesi ise izleme ve ölçme sonuçlarını ne zaman analiz edilmesi ve değerlendirilmesi gerektiğini tayin etmelidir. Eğitimimiz burada son buluyor. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Yeni tetkikçilerimiz hayırlı olsun. Teşekkür ederim.